Evet, bugün yirmi dört Nisan Ermeni diasporası her yıl yirmi dört Nisan'da bin dokuz yüz on beş olaylarını gündeme getirerek bir yalan üzerinden algı oluşturmaya çalışıyor bildiğiniz gibi. Ancak Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri Ermeni çetelerin o yıllarda yaptığı katliamların izlerini taşıyor. Resmi kayıtlara göre yaşlı, kadın, çocuk demeden beş yüz on dokuz bin Müslüman Türk Ermeniler tarafından katledildi. Katliamlar açılan toplu mezarlarla gün yüzüne çıkarıldı. Şimdi o yıllarda yaşanan zulmü getiriyoruz ekranlara.
Doğu Anadolu'da başlayan Ermeni isyanı bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on dokuz yılları arasında katliama dönüştü. Kadın, yaşlı, çocuk demeden binlerce masum vahşice hayattan koparıldı. Katliamların izleri açılan toplu mezarlarla ortaya çıktı.
Erzurum ve çevresi için yaklaşık üç aylık bir süre içerisinde beş yüz on dokuz bin civarında Genelkurmay arşiv kayıtlarına dayanarak söylüyoruz bu rakamı, şehit düştüğünü söyleyebiliriz.
Ermeni isyanları bin sekiz yüz doksan yılında başladı. Bu isyanların ve katliamların nedeni bağımsız bir devlet rüyasıydı.
Bölgenin demografik yapısı uluslararası hukuka uygun bir şekilde bakıldığında Ermenilerin herhangi bir devlet kurmasına müsaade etmiyor. Hem bu Müslüman Türk ahaliyi bir soykırıma, bir mezalime tabi tutarak asli unsur olmaya çalışmak siyaseti de aslında bu dönemde yine ayrılıkçı Ermenilerin amaçlardan birisiydi.
Erzurum, doğudaki katliamların acısını yaşayan kentlerden biri.
Katliam gerçekleştirilen noktalardan biri de şu an bizim de bulunduğumuz Yanıkdere'ydi. İşte burada Ermeni çeteleri üç bin masumu kadın, erkek, yaşlı, genç demeden hunharca katletti.
Gözü dönmüş caniler sadece Yanıkdere'de değil, Alaca, Cinis ve birçok köyde zulüm yaptı. Yaklaşık on iki bin beş yüz masumu acımasızca katlettiler. Zulüm gören kentlerden biri de Serhat şehri Kars.
Özellikle burada e, Osmanlı arşivlerinin belgelerine göre Kars ve civarında, civarına Iğdır dahildir, Ardahan dahildir. Toplam kırk altı bin civarında bir insanımız maalesef şehit olmuştur.
Iğdır'da da savunmasız halk hedef alındı. Başta Hak Mehmet Köyü olmak üzere birçok yerde yüzlerce masum şehit edildi.
bin dokuz yüz on dokuz yılı Ermeni çeteleri tarafından bir gece köyümüzün etrafı sarılarak köydeki bütün erkekleri toplayıp hepsini kurşunlayarak, hançerleyerek bu kuyuya atıyorlar.
Muş'ta ise yaşlı, kadın ve çocuk iki bin sekiz yüz kişiyi katlettiler. Van'ı da ateşe veren caniler birçok köyde binlerce masumun canına kıydı. Resmi kayıtlara göre Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Ermeniler tarafından şehit edilenlerin sayısı beş yüz on dokuz bin. bin dokuz yüz on sekiz yılından itibaren dokuzuncu Kolordu Ermeni çetelerine karşı harekat başlattı. Kazım Karabekir komutasındaki ordu Kars ve Iğdır'a kadar sınır hattını çetelerden temizledi. Ermeni diasporası her yıl yirmi dört Nisan'da bin dokuz yüz on beş olaylarını gündeme getirerek algı oluşturuyor. Anadolu'da açılan çok sayıda toplu mezarsa Ermenilerin katliamlarını belgeliyor.